Acayip, İsmail Palaman Ali Gürbüz karşılaşması olağanca hızıyla devam etmekte. Sabah onu 10 geçe başladı canlı yayınımız. Yaklaşık 6 saattir devam ediyoruz. Bir kez daha paçaya uzanmak istedi ama yakalayamadı. bu muhalefeti o kadar yüksek ki zaman zaman uydu sistemlerinde ufak ufak gitmeler olabilir. Evet paçayı aldı. Kasna uzandı kaçırdı. Karşılıklı ataklar var. Artık sabırlar. Tamamen dip yaptı. kötü Kösoğlu karşılaşmasında olduğu gibi İsmail Balaban'ın yine kaslaktan kurtulma hareketini sert bir şekilde gördük. Bahçe'yi yakalar gibi oldu. Hemen çekti kendisini geriye tekrar. Ali Gürbüz değerli izleyiciler. Az önce söylemiş olduğunu burada altını çizmek istiyorum. Eğer Orhan bas basmen olursa altın kemeri ikinci kez kazanıp bir efsane olacak. Kaybeden kaybederse de kazanan Ali Gürbüz'e de İsmail Balaman olacak. Bu noktada bir belgesel yapar mı Bilgi bir 666. randevu için Elmalı'da. Kitap yazılır kitap. Yağmur şu anda sağnak. Sağnak hale döndü. Artarak devam ediyor. anda ekranlarda görüyor musunuz? Bardaktan boşalırcasına yağmurun ta kendisi şu anda Elmalı'da ve her Meydanı'nda değerli izleyiciler bu görüntüler altında İsmail Palaban ve Ali Gürbüz hayatlarının en zorlu mücadelelerinden birini yapıyor. Uzun yıllar konuşulacak bir mücadele. Hiç vazgeçmediler, hiç pes etmediler hava muhalefetini gözlemlediğimizde İsmail Pala bana şunu sormuştum. Müthiş yağmur bekleniyor pazar günü. Ne olacak? Olabilir misiniz? Yani arenadan çekilecek misiniz dediğimde taş şahsına çekilmem dedi. Tabii ki hakemlerin müsaade ettiği kadar devam edebiliyorlar. Kendi isteklerine bağlı değil bu olay. Çünkü onların sağlık koşullarında göz ardı etmez kule hakemleri risk almaya ve sonuca gitmeye odaklı baskı uyguluyor onlar da kul cool eder haklı olarak çünkü artık yani çok uzadı yağmur altında fırtına altında alın. Tamam, İsmail Balaban Ali Gürbüz karşılaşmasının yaklaşık bir buçuk saate vardığını söyleyebiliriz. 90 dakikaya yaklaşıyorlar. Büyük bir heyecan devam ediyor. 85 dakikadır devam eden yarı final mücadelesi. Allah derman versin sözünü boşuna söylemiyorlar sevgili izleyiciler. İşte bu durum için söylüyorlar. Deviter'da Elmalı şu anda ikinci sıraya yükseldi seyirciler. Atasporumuz Türkiye'nin en büyük gündem maddesi oldu şu anda. Ağlık ihalesi başlıyor. Ağlık Ağlık ihalesinin duyurusu yapılıyor. Gelecek sezonun ağası kim olacak? Tarık Sarvan şu anda ve Muammer Akta 663. Türk'ün ilk er el meydanı Elbalı güreş altında o da ihaleye katılacağını müjdeledi bugün Dimex canlı yayınında. Heyecan katlanarak devam etmekte sevgili izleyiciler. İsmail Balaban iki kez Ali Gürbüz'ü elinden kaçırdı. Bir tanesinde değerli izleyiciler özellikle ikinci elden kaçırmada belinden bir kavrayabilseydi bambaşka bir durum olacaktı. Çünkü ilk puanı alan müsabakayı kazanmış olacak. Kafa kafaya bir çarpışma var. Kafa kafaya bir çarpışma var. Hakem durdurdu şu anda oyunu. Nazara geldiler Bilgihan. Çok fena çarpıştılar. Tekrar izleyebiliriz. Turan Balaban kardeşi ekranlarda. İkiz kardeşi Çerif Filan'a kadar yükseldi ve kaybetti. Nedim Gürel'e kaybetti. Hakem sevgili izleyiciler. Ali Gürbüz İsmail Balaban karşılaşması 2 saate yaklaştı. <laughs> Yazık bu çocuklara güreş olmaz. Yazık bu çocuklara dediler ve merkez hakem komitesine ilettiler. Onlar da 10 dakika süre verdi. 10 dakika içinde puan alan olmazsa ikisi bir diskalifiye olacak. Şu anda saatlerimiz 16.40'ı göstermekte. 5'e 20 var. 5'e 10 kala bu durumda mücadele bitebilir. İkisi birden diskalifiye olursa oran okulu finali olmaz. Olmaz ama bu mümkün mü bilmiyorum. İhtarla birini galip ilan etmek zorundalar belki de. Ama bu kadar mücadele vermiş iki sporcunun da hakkını yememek adına bunu yapmak da açıkçası hayatlarının en zor kararı olur. Güreş tarihinin belki de en zor en zor kararlarından birini verme aşamasında MHK sevgili izleyiciler. Ali Gürbüz, İsmail Balaban karşılaşması 2 saate yaklaştı. olacak. Boks olsun, tenis olsun, spor branşlarının, mücadele sporlarının artık göz bebeği haline gelmiş vaziyette bir numarası Dimex sevgili, sevgili izleyiciler. Saat 8'de dünyanın en güçlü adamları, saat 23'te ise Amerika Açık Deniz Erkekler Finali sevgili izleyiciler. 46 milyon dolar ödüllü Şu anda tekrar paçadan yakaladı. Evet paçayı aldı. Kaçırdı Ali Gürbüz. İsmail Balaban paçayı aldı. Girdi, bitti. Bastırdı. Bitti. Bitti. İsmail Balaban yatırdı. Ve üzerinde puanını aldı. Kazandı. Allah derman versin sözünü. Rabbim kabul etti. Ve harika bir fotoğrafta verdiler. Sarıldılar. Helalleştiler ve İsmail Balaban dinlenmek üzere. Soyma odasına doğru koşuyor. Röportaj yapmayalım arkadaşlar. Röportaj yapmayalım. Lütfen yapmayalım. Dinlensin. Dinlensin. Şu anda. çok Bakın o tamponun üzerine.